Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha önce iki defa Ankara'ya gelmesi ertelenen İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin yirmi dört Ocak günü Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Ankara'da görüşeceği öğrenildi. İran'ın Kirman kentinde yaşanan patlama sebebiyle daha önce ertelenen İbrahim Reisi'nin Ankara ziyareti yirmi dört Ocak'ta gerçekleşecek. Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin sekizinci toplantısının gerçekleşmesi beklenen görüşmede ticaret, ekonomi, kültür ve bilim gibi ayrı ayrı konularda yaklaşık on anlaşma yapılacağı öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İbrahim Reisi ile görüştükten sonra ise Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i Ankara'da kabul edecek. Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi birinci toplantısı dokuz Haziran iki bin on dört tarihinde Ankara'da gerçekleştirilmişti. Toplantıya, dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ile dönemin İran Cumhurbaşkanı Doktor Hasan Ruhani başkanlık etmişlerdi. Toplantı bitiminde yayımlanan ortak bildiride iki ülkenin ilişkilerini uluslararası hukuk ve karşılıklı çıkarlara dayalı iyi komşuluk ilişkileri temelinde, ortak ilgi alanlarında güçlendirmeye hazır olduklarının altı çizilmişti. Ayrıca, iki ülkenin bölgelerindeki halkların refah düzeyini ileri taşıyacak ve bölgesel istikrarın geliştirilmesine katkıda bulunacak olan ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesinin önemine vurguda bulundukları kaydedilmişti. İbrahim Reisi'nin yirmi dört Ocak'ta gerçekleştirmesi planlanan Ankara ziyareti ile birlikte, Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının sekizincisi düzenlenmiş olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun diplomasi programında İran lideri İbrahim Reisi'den sonra Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile görüşmesi bekleniyor. Gazze'de yaşanan sıkıntıların ve Rusya-Ukrayna savaşında yaşanan gelişmelerin görüşüleceği toplantıda Kızıldeniz'deki gelişmelerin de masaya yatırılacağı konuşuluyor.